Ne haber çocuklar?
İyiyiz.
Bugün ne yapıyoruz?
Ya bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Bilmiyorsunuz. YouTube kanalımızın ilk videosu değil mi?
Evet.
Evet.
Bugün bir oyun oynayacağız sizle. Ne oyun oynayacak biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz değil mi?
Bilmiyoruz.
O zaman çok eğlenceli bir oyunumuz var bugün size. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Şimdi oyuna başlıyoruz. Kendinize güveniyor musunuz?
Evet.
Evet.
Tamam. Bekleyin o zaman, geliyor. Hazır mısınız çocuklar tekrardan?
Evet.
Evet.
Malzeme koyuyorum. Gözlerinizi kapatın. Devam ediyoruz. Malzememizi koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi söylüyorum size. 3, 2, 1 açın. Bakmak yok kutuya.
Tamam.
Bulduğunuz malzemelerde cezamız ne biliyor musunuz?
Yok.
İkiniz birden deneyebilirsiniz. Fark etmiyor. Bakmayın içine. Bakmayın. Nasıl? Bakmayın. Ne o? Ne o? Tahmin edebiliyor musun? Tahmin edebiliyor musun? Dur bakayım. Sen de bulduysan söyleme.
Ben buldum.
Tamam söyleme. Dur Güney de bir denesin bakayım.
Ben biliyorum ne.
Tamam. Neymiş o? Güney ne o? Ne?
Ben de biliyorum.
Adını bilmiyorum ben.
Adı ne?
Böyle
İçinde böyle beyaz bir şey var, böyle yiyoruz ve açıyorsa kabuk yok.
Adını bilmiyor musunuz?
kapı yok.
Evet doğru bildiniz. Gösteriyorum size bakın şimdi. Bakın. Gördünüz mü?
Evet, bunu
<laughs>
Evet.
biliyorum.
Birer tane yeme hakkınız var. Hemen birer tane alıyorsunuz. İkiniz beraber yiyorsunuz. Tamam mı?
Tamam.
Aferin size. Nasıldı tat çocuklar?
Güzeldi.
Güzeldi.
Güzeldi değil mi? Ama gitgide zorlaşacak, tamam?
Tamam.
Tamam.
Hazır mısınız gene de?
Evet.
Evet.
Şimdi tekrardan ürünü koyuyorum. Gözlerinizi kapatmanıza gerek yok. Açın gözlerinizi. Örtü var. Örtüyle koyup sadece kameraya göstereceğim. Tamam mı? Siz görmeyin. Kamerada görün. Kamera gördü. Şimdi koyuyorum. Hazır mısınız?
Tamam. Bekle.
Örtüyü kaldırıyorum şimdi. Bakmak yok.
Tamam.
Hazır. 3, 2, 1, başla.
Kokuyor. Her şey mısır.
Bildi. Kuzey, Güney bildi. Evet. Mısır doğru bildiniz. Aferin. Ama hemen hızlı biliyorsunuz. Hiç de korkmuyorsunuz ha siz. Güzel. Başarılı.
Hamsi niye almadın? Hamsi de koysaydı balık falan.
Hamsi mi?
Evet.
Ben bilmiyorum. Her şey olabilir. Belki yılan aldım.
<laughs>
Yılan da olabilir. Her şey olabilir. Siz hiç korkmuyorsunuz. Dur bakalım. Nereye kadar korkmayacaksınız? Tamam. Şimdi devam ediyoruz.
Tamam.
Şimdi bir tane kötü getir. Çok kötü.
Çok kötü mü getireyim?
Evet.
Evet.
Tamam. Şimdi sana bir tane kötü getiriyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Evet. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Acaba iyi mi kötü mü? Sizce ne?
Kötü.
Kötü.
Ama kötüleri biliyorsunuz. Denemek zorundasınız değil mi?
Evet.
Evet.
Tamam. Şimdi koyuyorum. Kapatın siz. Ben önce kameraya göstereceğim. Tamam mı? Kameraya gösteriyorum.
Bugünkü bu ürünümüz çok güzel.
Çok korkuyorum.
Şimdi korkmak yok, bakmak yok. Hazır mısınız?
Evet.
1, 2, 3 açın. Evet. Yavaş yavaş deneyebilirsiniz. Hazır. Başlayın bakayım.
Çok korkuyorum.
Ne? Korkma, korkacak bir şey yok. Çok kötü bence. Evet. Isırıyor. Devam. Devam.
Islak bir şey.
Ben bilmiyorum ıslak mı.
Ay.
Kim bilirse öbürü yiyecek, ona göre haberiniz olsun.
Kokuyor. Balık.
Malzemeyi tahmin edeceksiniz. Ne olduğunu bulacaksınız. Ne olabilir? Ne oldu? <laughs> Ne olabilir?
Turşu.
Hayır, bilemedin.
Evet, iyi koku var. Çok kötü değil kokusu.
Evet, ne olabilir acaba? Acaba ne olabilir? Tahmin et. Tahmin edin. Ne?
Adı ne?
Söyle, tarif et. Nasıl bir şey?
Böyle yeşil, böyle yeşil bir şey. Türkçesini bilmiyorum.
Almancasını söyle.
Essiggurke.
Yok, Essiggurke değil. Size ipucu vereyim mi size?
Evet.
Böyle şeyler
Oktopus mu?
Japonlar yiyor.
Oktopus mu?
Çin'dekiler yiyor. Japonya'dakiler.
<gasps> Sushi.
Heh, sushi bildi, yine kaybettin.
Sushi.
<laughs> Yine kaybettin.
Gonna go sushi essen.
<laughs> Aa,
Hı.
Oha, sushi.
hazır mısın? Ha.
Lan hat Sushi geholt.
Bravo Kuzey, bildi.
Bir tane ye şimdi.
Sen yemen gerek.
Bazılarında balık.
Ben mi yemem lazım?
Ha, balık olanlar almanız lazım.
Bu mu?
Balık yok aslında. Onda balık mı var bakayım?
Bu. Evet.
Balık var.
Evet. Hazır mısın yine?
Öpeceğim mi yoksa yiyeceğim?
Yiyeceksin.
Hey, istiyorsan bunu al.
Bunu yiyebilirsin.
Burada paprika var. Paprika var bunda. Bu daha iyi. Du magst kein Fisch.
Dur dur. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Paprika ne demek? Türkçe bakayım söyle.
Adını unuttum.
Tamam, biber.
Biber.
Devam et.
Yedi.
Yedin mi? <laughs> İyi misin? Güzel güzel.
Oo.
<laughs> Ne oldu, ne oldu? Güzel güzel, bence güzel.
Schlucken, schlucken. Einfach Nase zu schlucken.
<laughs>
Schlucken.
Ne oldu oğlum? Bence güzel. Bence güzel. Bence güzel.
Yut, yut. Yut.
Yut gitsin, yut gitsin, yut gitsin.
Yut.
Aferin Güney abi. <laughs>
Yut. Bah.
Güzel güzel. Bravo Güney sana. Vallahi bravo. Aferin lan. Vallahi yedin, bravo. Şimdi ne yapıyoruz? Bir dahakine mi geçiyoruz?
Evet.
Tamam, hadi geçelim şimdi. Geliyor. Hazır mısınız çocuklar? Evet, bir sonraki geliyor.
Evet.
Şimdi kapatın gözleri bakayım. Kapat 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 kapat. Kapat. Bir sonraki ürünü gösteriyorum. Bakmak yok. Evet.
Şöyle yapayım bence. Tamam. Hazır. 1, 2, 3. Bakmadan. Deneyebilirsiniz. Başlayın. Bence dikkat edin. Isırıyor ama.
Uy.
Aa.
Ha, bence ısırıyor. Ben ısırıyor yani. Çok dikkat etmeniz lazım.
Oy.
Elini ısırırsa ben karışmam o duruma.
Bu hap şey.
Yani ısırıyor çok hızlı. Birden böyle yapıyor hemen. Saldırıyor. Dikkat edin. Yavaş yavaş deneyin yani. Gene de o kadar çok acıtmaz. Isırır ama acıtmıyor o kadar.
Hı.
<laughs> Korkma, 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 korkma. Devam et. Ne olabilir?
Isırıyor mu?
Isırmıyor, ısırmıyor. Devam et. Devam et. Isırmıyor, şaka yaptım. Isırmıyor oğlum, ısırmıyor. Devam et. Güzel, güzel, güzel. Neymiş? Dur Güney de baksın. Güney baksın. Dur sen bulduysam söylemeyeceksin. Güney de test etsin bakayım.
Biliyorum.
Tut bakayım. Ne o? Ne olabilir?
Ben söyleyeyim.
Ben galiba biliyorum.
Tamam.
Ben biliyorum.
Şimdi ikiniz de bildiniz mi diyelim? Buldunuz mu? Tamam, önce Kuzey söyle.
Muz.
Sen?
Ben de muz.
Tamam, doğru bildiniz. Aferin size, muz. Tamam, güzel. Bunu da yiyebilirsiniz. Açayım mı size?
Evet.
Yarı yarıya bunu da yiyin o zaman, tamam mı?
Ya.
Güzel, aferin size. Nasıldı, güzel miydi?
Güzel.
Evet.
Diğer ürün geliyor. Şimdi tekrardan gözlerinizi kapatacaksınız. Kapatın. Geliyor. Evet. Gösteriyorum. Bence çok mükemmel, lezzetli, acayip bir şey. 3, 2, 1 açın.
Şaka yapma ama.
Yo yo, ısırmıyor oğlum.
Isırıyor.
Çok güzel bir şey.
Oktopus mu?
Yok, tost değil. Çok güzel bir şey. Acayip bir şey. Ben olsam ekmeğin arasına koyar yerim yani. Ben...
Peynir.
Şey, Çöpowski böyle Adana şey.
<laughs> Yok, o da değil. <laughs> O da değil.
Lan bu ne?
<laughs> Değişik bir şey yani. Ben olsam korkardım.
Ne?
Ha? Güzel koklayın nedir? Elleyin, bir şey yapın. Orada bak bir şey var. Yine Kuzey.
Ha.
<laughs> Ya korkma korkma, güzel güzel.
Çok kokuyor.
<laughs> Evet, biraz <laughs> güzel güzel kelimeler kullan.
İp var.
Güzel kelimeler kullanalım.
İp mi? İp. İp var.
He?
İp var burada.
İp mi? Bak ip.
Bak burada.
Ne ipi? İp değil o. Başka bir şey.
Evet. Evet.
<laughs> Ha?
Balık mı? Balık mı?
Yaklaştın. Yaklaştın. Balık gibi ama değişik gene. Bulamadınız mı?
Şey mi? Böyle bir tane balık biliyorum böyle şey renkli şey adı ne?
Ha şey, orange şey var ya, o mu? Şey orange.
Evet. Oranca ne?
Evet.
Sushi'ye benzeyen mi?
Evet o bir tane şey lan bir şey.
Evet şey o.
Evet, o uzundan, evet doğru bildiniz, aferin.
Evet.
Çok. Nasıl, güzel değil mi? Bak Kuzey. Sen şunu aldın böyle eline. Şöyle üstündeydi bu. Şimdi bunu
Oha balık bu baksana Var.
Evet, o şey ıstakozun kuyruğu.
Du musst essen.
Yok, kim bildi ki?
Ben bildim.
Ha, sen bildin, doğru söylüyorsun. Kuzey, biraz yemen lazım oğlum bundan. Sen yersin, hadi bakalım. Çok kamera önünde.
Ben bunu yemem. Bunun üstünde balık var.
Tamam, onu ye biraz.
Aber du musst auch Orange essen.
Ha?
Ich hab auch Hunger.
Muss.
Pilavından ısır. Öbüründe yap.
Na, ama ben de şey yedim balıkta.
Ha, o da yedi, evet, yiyeceksin. Ucundan yemen lazım. Haksızlık oluyor.
Ich darf nicht spucken, oder?
Güney yedi çünkü. Isırman lazım. Bir parça yiyeceksin.
Schlucken yapacağım.
Ah.
Evet.
Çok büyük o.
Isır tabii, çıkartabilirsin. Isır. Biraz ısır, ağzına değsin. Oğlum belki çok lezzetli de gelir sana. Nasıl? <laughs> Çok güzel.
Ist gut?
Güzel mi? Nasıl? Tadını beğendin mi? <laughs> Tamam, çıkartabilirsin. Aferin oğluma. Bak, kutunun arkasında çıkarıyor. Güzel. Doğru bir hareket. Ne yapıyor? Kusmadın değil mi?
Nein.
Aferin benim oğluma.
Ay.
Bravo. Bence çok başarılı geçtiniz bunu. Devam ediyoruz, tamam mı?
Tamam.
Diğer ürüne geçiyoruz. Hadi bakalım. Yeni ürüne geçiyoruz çocuklar.
Hı hı.
Hazır mısınız Kuzey? Hadi bakalım. Hazır. Gözleri kapatın. Bir kapatın bakayım hemen gözleri. Geliyor diğer ürün. Ben kameraya gösteriyorum. Sonra kutuya koyacağım. Yeni ürünümüz çok güzel. Mükemmel. Evet. Şimdi geliyor. Yeni ürün geliyor. Nasıl yapalım? Dur bir saniye. Şöyle. Evet. Ürünü koyduk. Hazır. 3, 2, 1 açın. Bakmıyorsun. Deliğe bakmıyorsun. Deliğe bakmak yok. Sadece ellerinden. Ellerinden test edeceksin. Görüyor musun sen?
Yok.
Bak, ellerinden test edeceksin. Bak Kuzey. Bravo Kuzey.
Bakmayacağım ben.
Bakmayın.
Ne?
Bakmak yok. Bakmak yok.
Balık.
Bakmak yok. Bu öyle olmaz ki. Yersin. Ellerini test etmezsen olmaz ki. Güney devam et. Olmaz, mecbursun yapmaya. Yoksa kaybedersin.
Fix balık.
Tadına bakmak zorunda.
Yine bir şey var mı?
Yok, iğne yok. İğnesiz oğlum, iğne mine yok. Sen bak.
Dur bir daha bakayım balık mı?
Bak. Görüyorsun delikten, öyle olmaz ki oğlum.
Görmüyorum ki.
Bakıyorsun.
Sen çok...
Balık.
Bak, o 3 kere elledi.
Ben buraya ellemek istiyorum.
Sen niye?
Kafasından.
Hangisinden? Kafası o yok, kafası senin tarafta.
Bu.
Hı hı, kafası senin tarafta.
Ama gözü olsun.
Sen giy oğlum, sen beni dinle, kafası senin tarafta. Hadi bakayım. Zorla zorla, bir şey olmuyor, bir şey olmuyor. Baksana oğlum. Aa, böyle olmaz ki. Mecbursun.
Korkuyorum ama.
Ya ne korkuyorsun? Canlı değil ki.
Sen kafasını nasıl biliyorsun?
Sordum ya.
Hadi bakmak yok. Uzat uzat. Ama olmaz, mecbursun. Challenge yani. Bu başka bir test soru şeyimiz yok.
Hadi soğuk.
Koy elini.
Ama bir tane eldiven.
Ben bakıyorum.
Tamam, elle. Elle. Evet. Hazır. Yap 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 yap. Yap. Yapmak zor. Yap. Bir şey yok ki onda. Hepsini elledin. Bence bu da o kadar kötü değil. Elle. Bana bakma. Elle, yapmak zorundasın.
Evet, eller var.
Yani bak. Ha, güney bak, kuzey elliyor bak.
<laughs>
Üstüne sürme oğlum. Üstün kokar. Yani.
Uy.
Ne oldu? Ne oldu oğlum? Bir şey yok ya.
Balık balık.
Tam bir bakman lazım.
Ma elini soğuk. Sus.
Evet, devam et. Devam et.
Hadi.
Elin ne oldu? <laughs> Bence gayet güzel. Bence çok iyi.
Uy.
Ne oldu?
Balık.
Tamam, balık. Kim bildi?
Kokuyor.
Çıkarıyorum. Hazır mısın?
Ben ilk bilgi. Bir de ben bir de hepsini soktum.
Evet, sen iyi bildin. Sen mecbursun, öpmek zorundasın. Hazır mısın?
Evet.
Hazır, çıkardın.
<laughs>
<laughs> Nasıl? Niye bundan mı korktun oğlum? Balık işte.
Lan ben bu
Çok güzel değil mi?
şimdi bu korktum diye.
He. Yok. Şimdi bunu yere.
O buradan gördüğüm şey iğneyi gördüm.
Son ürünümüz buydu. Şimdi evet, kuzey, güney bekliyoruz. Öpmeni bekliyoruz. Hazır mısın?
Öptüm.
Öptün mü? Görmedim. Öptün mü?
Bir daha.
Bir daha yap bakayım, görmedim. Tamam, aferin. <laughs> Aferin sana oğlum. Nasıl, beğendiniz mi video? Güzel miydi? Hoşunuza gitti mi?
Evet.
Çok güzel değil mi?
Evet. Çok güzeldi.
Bir sonraki videoda görüşeceğiz mi?
Evet.
Evet.
Tamam mı? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi bakayım, el sallayın. Görüşmek üzere.
Tschüss.